Peki dostum, okuldan sonra ne yapmak istersin? Televizyon mu, dışarı çıkmak mı?
Bilmiyorum. Karar vermekte ne kadar kötü olduğumu biliyorsun. Daha imzama bile karar veremedim.
Hey, Terry'nin doğum günü kartını imzalar mısın?
Ee, tabii. Hmm, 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 hayır.
Karar almak çok kolaydır. Sadece beynini kullan. Yani başka ne işe yarıyor ki?
Ee,
Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver.
sanırım fazla meşgul.
İstersen böyle devam edebilirsin ya da senin için tüm kararları benim almama izin verebilirsin.
Ee,
Öyleyse karar verilmiştir.
Bir hafta sonra.
Sence de çok iyi gitmiyor muyuz?
gerçekten mi? Sakız yerine kesme şeker çiğnersem çevre için çok daha iyi olacağını söyledin bana. Sesin tadını alıyorum. Ve Terry'e yaş günü için aldığım parfüm. Onu baloncuklu pakete sarmak istedim ama sen dedin ki... Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Terry.
Brian amca.
Sadece yardım etmek istemiştim.
Tavsiyelerine yeterince doydum. Seni daha fazla dinlemeyeceğim.
Aa, otobüsten inmeni öneriyorum.
Hayır.
Çünkü kapılar kapanacak.
Tamam ama bundan sonra başka birinden tavsiye alacağım. Hmm, kimi seçsem?
Kızlar, Ekvator aradı. Sıcaklığını geri istiyormuş. Benden. Çünkü çok sıcakkanlıyım. Senin için, senin için.
Tobias, kızlara karşı hiç saygın yok.
Tabii ki var.
Resmen Carmen'e yaslanıyorsun.
Hmm, çok yapışkan. Peki ya Joe?
Merhaba millet, şunu izleyin.
Olmaz, çok tuhaf.
Hey, kimler okuldan sonra yeni açılan milkshake'çiye gitmek ister? Biliyorsun Gregor milkshake'lerden çok iyi anlar.
Bu çocuk da kim? Heh, bekle. Ha tabii ya, Alan.
Neden sebze yerine çikolata yiyemiyorum ki?
Çünkü tatlı çocuk çikolata özel günlerde yenir ama sebze sağlıklı bir beslenmenin temel taşıdır ve çok önemlidir ve günde en az beş öğün yemen gerekir ve <laughs> leziz.
Yemek yerken konuşabildiğimize göre yediklerimiz nereye?
Merhaba Alan.
Nasıl yardım edebilirim Darwin?
Alan, sen her şeyi çözmüş görünüyorsun. Doğru kararları almamda yardımcı olabilir misin?
Tabii ki. Benim için zevktir.
Meyveyi de mi günde beş kere yiyeceğiz?
<laughs> Her neyse Darwin, hadi buradan çıkalım ve daha iyi kararlar almaya başlayalım.
Benden hemen özür dilemen kendimi çok iyi hissettirdi. Normalde kalbimi yeniden kazanmak için daha saçma hamleler yaparsın. Kesinlikle daha iyi kararlar veriyorsun ve bence herkes bunu fark etmeli.
Uranüs ve Neptün. Bu bütün yıl gördüğüm en iyi güneş sistemi dioramasıydı. Aferin Darwin, siz çocuklar bana eski halim...
Seni pis lağım faresi. Ama minik Wilford her şeyi kovalıyor. Onu kurtarmana sevindim.
Teşekkür ederim bayan bayan. Alan kanala girmek yerine yetkili kişileri çağırmamın daha iyi olacağını önerdi. Gerçek kahraman o.
Sana kahramansın demedim ama yine de çok minnettarım. Tek söyleyebileceğim şey bu.
Al bakalım yağ tulumu. Evlat, sen olmasan bunu başaramazdık.
Teşekkür ederim memur bey. Suçluyu incelikli planımla kendi başıma yakalamaya çalışıp yanlışlıkla kendimi onun çetesine dahil olmuş halde bulmaktansa Alan'ı dinledim ve sizi çağırdım efendim.
Sormadım ama eminim vali sizi belediye sarayına çağıracaktır.
Mükemmel yakalım. Kendinde görünmüyorsun.
İyiyim. Hatta hiç bu kadar iyi olmamıştım. Sonra görüşürüz.
Şuraya bakın. Kararlarına kimin karar vereceğine karar vermişsin bile.
Merhaba Gumball. Bize katılmaz mısın?
Baş balon ve onun boş kuklasına mı katılayım?
Ne demek istiyorsun?
Hadi dostum haline bak. Ona dönüşmek üzeresin. Ayrıca nasıl böyle havada olduğunu bile anlamış değilim.
Ama artık doğru kararlar alıyorum.
Hayır dostum, sadece o ne derse yapıyorsun.
Bu doğru değil.
Tüm kararlarımı kendim veriyorum.
Tüm kararlarımı kendim veriyorum.
Tek başıma, hiç kimseden yardım almadan.
Tek başıma, hiç kimseden... Heh,